Psikiyatrist, psikoterapist Profesör Doktor Hasan Herken Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam, iyi evlilikler cennet gibi olurken kötü evliliklerde insanlar için cehenneme dönüşebiliyor. Ve bu durumda sancılı olan süreçler gündem oluyor. Siz bir psikiyatrist, psikoterapist olarak hangi konu durumlar olduğunda kesin insanlar boşanmalı? Bu konuları bize anlatabilir misiniz bu haftaki yayınımızda?
Tabii bu psikolojik ve sosyal olaylarda böyle kesin ve net cümleler kullanmak zordur ama ne kadar keskinleştirilebilir? Yani onarılamaz bir ahlaki sorun varsa bu evlilik sonlanabilir, sonlanmalıdır hatta. Bir de birlikte yaşamayı imkansız kılacak fizik şiddet. Bu en net iki sorun diye tarifleyebilirim. Yani en net iki boşanma nedeni. Tabii daha alt başlıklar altında bunlar kadar kuvvetli değil ama onlara yakın mutlak boşanma nedenleri sayabiliriz yani. Bir fiziki güvenliğin sağlam olması lazım. Evlilik zaten güven üzerine kurulur. Onun da en temeli fiziki güvenlik. Yani eşlerden bir tanesi kendisini fiziki olarak güvenli hissedemiyorsa ve bu onarılamayacak bir durumdaysa, telafisi mümkün değilse, tedavisi de mümkün değilse o evliliği sürdürmenin bir anlamı yoktur. Ve onarılamaz ahlaki sorun dediğimizde bunu cinsel tercihten tut da kabul edilemez cinsel taleplere kadar ilerletebiliriz bu alanı. Bu da onarılamayacak durumdaysa bu da mutlak boşanma nedeni sayılabilir. Tabii daha alt başlıklarda yani psikolojik şiddet, aşağılanma, hakir görülme, bağımlılık, eşlerden birisinin diğerinin, hani birinin bağımlılığı veya fiziksel veya finansal olarak mutlak zorluklara sürekli birisinin iradi tarafında, bir iradi olarak aileyi eşlerden birini sürekli finansal sıkıntıya sokması, çocukların hani onarılamaz ahlaki sorun içinde çocuklara muhtemel cinsel yanlışlıklar diyeyim, nasıl daha kibar ifade edilir bilemiyorum. Bunlar mutlak boşanma nedeni sayılır. Ama onun dışında hani çokça gördüğümüz popüler psikiyatrinin de, pop psikologların etkisi de var. Popüler kültürün de etkisi var. Ay heyecan kaybettim, boşanalım. Eskisi gibi şöyle değilim, böyle değilim, boşanalım. Ben eskisi gibi seni görünce kalbim çarpmıyor filan. Boşanalım. İşte efendim ya, hayat bu kadar zor değildi. 3-5 bir kapıda çocuk filan oldu. Ben kendimi gerçekleştireceğim, boşanalım filan gibi. Bazen zaman zaman gördüğümüz, zaman zaman bizim bile şaşırdığımız boşanma talepleri olabiliyor. Tabi bunlar biz mutlak boşanma sebebi olarak görmüyoruz. Burada belki evliliğe başlamadan önce insanların evde ne bekledikleri, ne beklemesi gerektikleri konusunda insanların eğitilmeleri gerekiyor. Hani burada Gerek formal örgün eğitim içinde ve yaygın eğitim içinde veya hayatın her alanında ailelerin kendilerinin belki bir evlilikten ne beklenmesi gerektiği, ne olması gerektiği, nasıl olması gerektiği konusunda bir yani yaygın bilgilenme ihtiyacı da olduğu muhakkak. Hani eskiden olanlardan farklı beklentiler var. Bundan 50 yıl önce, 20 yıl önce, 40 yıl önce, 100 yıl önce eşten ve evlilikten beklentiler farklıydı. Şimdi farklı, artık neredeyse 10 yıl öncekilerden bile farklı. Bunu nereden anlıyoruz? Boşanma yüzdelerinden anlıyoruz. Eskiden mesela boşanmaların 6'da 1, bir yılda 6 evlenme oluyorsa bir yıl boşanma oluyor. Bir boşanma oluyordu. 6 evlilik 1. Şimdi 3'te 1'e yükseldi bu. Batı'da %50'ye yükseldi. Hatta o kadar yaygınlaştı ki artık aile kavramı dağılınca One Parent Family diye bir kavram ortaya çıktı. Tek ebeveynli aile. Hani boşanmış demeyelim de tek ebeveynli aile diyelim gibi tanımlamalar çıktı. Bir toplum ne kadar sanayileştiyse, ne kadar çekirdek aileye döndüyse, ne kadar gelir düzeyi yükseldiyse boşanmalar arttı, hatta patladı. Bazı ailelerin gerçekten boşanması gerekir. Yani bu da bir şey, yani bu evliliği sürdürmek insanın kendine olan saygısını, çocukların huzurunu, kendinden güveninden mutlak taviz vermesini gerektiriyorsa ve telafisi imkansızsa, muhatap taraf tamamen isteksizse hakikaten değerlendirmeye alınabilir. Ama böyle değil de gayri ciddi, işte çok da ayağı yere basmayan taleplerle boşanma taleplerin olmasını da hakikaten biz bile anlamakta zorlanıyoruz bazen. Bunlar böyle çok köşeli laflar söylemeye uygun alan değil boşanma. Veya sosyal olaylar, sosyolojik olayların tabi bu aileye bakan, topluma bakan yönü de var. Büyük net cümleler kurmak zor. Belki soru olsa soru üzerine de net gidebiliriz yani.
Evet. Hocam benim de aklımda şimdi dikkatimi çekti. Siz başlarken iki şey söylediniz. Temel. Onarılamaz ahlaki sorun ve fiziki şiddet. Burada fiziki şiddetin mağduru kadın oluyor tabii daha çok. %99 herhalde. Onarılamaz ahlaki soruna ise cinsel tercihleri ya da farklı yönelimleri söylediniz. Bu gerçekten bir mesela kafamda benim oluşan şey mesela erkek eşcinsel, kadın normal. Böyle bir durumda evlilik sürdürülemiyor mu? Ya da siz buna çok sık mı rastlıyorsunuz ki bu örneği özellikle verdiniz? Ben merak ettim. Çünkü sosyal medyada falan çok konuşuluyor bu tür şeyler. Günümüzde yaygın hale gelmiş durumda. Farklı cinsel tercihler evliler içinde.
Tabii evet, yani istatistik, yani belli bir yüzde bir istatistik görmüş değilim ama ben bu işi 35 yıldır yapıyorum. Eskiden görmediğim şeyleri görür oldum. Eskiden 10 yılda bir, 5 yılda bir, 3 yılda bir gördüğüm şeyi yılda 2-3 kere 5 kere görmeye başlayınca mutlaka bir artışın bize yansıması olarak değerlendiriyorum. Yani kadınların cinsel tercihindeki değişmeler, erkeklerin cinsel tercihindeki değişmeler ve her ikisinin birlikte dönüşmesi eskiden bu kadar sık görmüyordum. Yani 10 yılda gördüğüm kadar şeyi artık bir yılda görüyorum yani. Yani 10 yıl öncekinden daha çok hasta bakmadığım halde bunu görüyorum.
Evet.
Veya bir 30 yıl önceki asistanlık eğitimde gördüğümde hiç görmediğim şeyler artık bugün görüyorum yani.
Evet. Bir de boşanma konuları gündem olduğunda mesela çocuk varsa her şekilde evlilik sürdürülmeye çalışılıyor. Bu sağlıklı bir durum mu? Çocuk var diye kesin bir evlilik sürmeli mi?
Sadece çocuklar için evliliğe katlanmak lazım cümlesi, tabii bizde öneriler böyle konfeksiyon dikim öneri olmaz. Bizde terzi dikim öneri olur. Bu sorun ettiği şeyler ne diye bakmak lazım. Çocuğun ruh sağlığını etkileyecek denli bozulduysa, fiziksel sağlığını etkileyecek şekilde bozulduysa niye evlilik sürüyor ki? Zaten çocuk oradan zarar görüyor. Şimdi çocuk zarar görmemiş, çocuğun zarar görmesi muhtemelse. Bu sorun eşlerden birinin o onarılamaz ahlaki sorun ve birlikte yaşamayı imkansız kılan fizik şiddet dışında bir şeyse o zaman değerlendirilebilir. Yani belli bir süre beklemek, onarma çabalarına aşırı önem vermek zaten her halükarda, yani onarılmaz ahlaki sorun yoksa ve birlikte yaşamayı imkansız kılan fiziki şiddet yoksa, varsa bile yardım alınabilir, psikiyatrik yardım alınabilir. En azından boşanma danışmanlığı alınabilir. Çünkü ortada bir çocuk varsa mutlak boşanma mümkün değil. Eşinden çocuğundan ayrılırsın, çocuğundan nasıl boşanacaksın? Ve çocuğun annesi ya da babasıyla hayatın kalan döneminde ya evlilikte ya torun süreçlerde mutlaka görüşmek zorundasın. Görüşmek durumundasın. En azından çocuğun için, torun için bunu yapmak zorundasın. Böyle bir her tarafı yakıp yıkıp boşanmak yerine belli bir seviyede ilişkiyi sürdürecek kadar yakıp yıkmadan boşanma, ortalığı hani görüşmeyi imkansız kalacak kadar sert önlemlerle başvurarak boşanma yerine anlaşmaya yanaşma şeklinde boşanma danışmanlığı da yapılabilir. İlla evlilik danışmanlığı anlamında bazen boşanma danışmanlığı da yapmak gerekir. Yani hiç görüşemeyecek kadar. Mesela diyelim çocuğunuzu çok seviyorsunuz. Çocuğunuz annesine o kadar kötü laflar ettiniz ki, o kadar kötü hak etmediği laflar söylediniz. Belki birçok iftira oturdu. Siz atmasanız bile çevreniz attı. Sonuç çocuğunuzun annesi kötü kadın olmuş olacak. Yani kötü kadından iyi bir çocuk nasıl yetiştireceksiniz? O kötü kadına çocuğunuzu emanet edeceksiniz. Veya çocuğunuzu alsanız bile o çocuk o kadıncağıza gidip görecek, anne diyecek. Bu babalar için de geçerli. Babayı çok kötü, çok berbat insan içine çıkaramaz hale getirdiniz.
Hocam, demin işte tekrar fiziksel şiddet konusunu söylemiştiniz de fiziki şiddetin belli bir sınırı var mı? Yani bir tokat mıdır fizik şiddet yoksa ileri derecede olmalı mı ki boşanılmalı? Çünkü o da hep tartışılan bir konu.
Şöyle hangi toplumda yaşadığımıza bağlı. Yani bizim toplumda hani burada kastettiğimiz çocuğu dövmek mi, çocuğu tedip etmek mi? Çocuğunuzun hani diyelim birisi çocuğunuzun kulağını çekti. Bir öğretmen, bu dövmek midir? Tartışılabilir veya yumrukla girişti. Bu mesela. Birisi saldırdı diğerini, diğeri kollarını tuttu. Kendini vurmasını engelledi, kendisini kollarını tuttu, kendini korumak için tuttu, muhatabını da korudu. Burada saldıran anladık. Peki buna karşılık veren kollarını tutan da fiziksel şiddet uyguladı mı? Veya savunmak için kendini el kol hareketiyle arkası gelmeyen tek bir hareketle kaldı mı? Hani burada,
Hocam kocanın karısına vurmasından bahsetsek mesela hani benim dediğim daha çok ev içi şiddet olarak.
şimdi burada söyleyeceğim cümle yanlış anlaşılmayacağını garantisi olmadığı için kesinlikle el kalkmamalı.
Evet.
Fizik şiddet hiçbir canlıya kalkmamalı. Buna hayvan da dahil. Yani bu kendini kontrol edemeyecek kadar, fizik güce başvuracak kadar zayıflık sahibi olan birisi evliliği nasıl sürdürecek onu da bilmiyorum. Yani eşine bunu yapan çocuğuna çok çok rahat bunu yapar. Çok daha ötesini yapar. O zaman nereden başlayacağız? Yani şu noktaya kadar fiziki şiddete cevaz veriyorum gibi bir kelimeyi kim kullanabilir ki yani? O riski kim alabilir ki? Fizik şiddet olmaz.
Kocandır sever de döver de diyorlar ya hocam atalar.
Olmaz efendim, olmaz efendim, olmaz efendim, olmaz. Olmaz. Böyle bir koca da olmaz. Bunu kabul eden kadın da olmaz. Yani fizik şiddet çok nadir olsa erkekler de vuruyor. Onda bir oranında. Çünkü ben sahada pratikte biliyorum. Hanımların da dövdüğü adamlar var. O da olmaz. O da olmaz.
Evet, anladım.
Yani bağışlayın, net cevap istiyorsunuz ama bunu veremem yani. Bunu hiçbir şekilde hiç kimse fizik şiddeti savunamaz. Nefsi müdafaa müstesna. O da vurmak olmaz zaten.
Evet, evet.
Tutmak, kendini korumak, bu ortamdan ayrılmakla sonuçlanmalı zaten.
Hocam ben size katılıyorum da toplum biraz farklı ya, böyle atasözleri bile oluşturmuşlar yani. Kadınlara evde tutmak ve evliliğe razı etmek.
Bizim atasözlerinde öyle şeyler var ki, atasözlerinin neresi makbul?
Evet,
Üzümü niye bağını sorma. Bal tutan parmağını yala.
evet doğru.
Böyle atasözü mü olur ya? Bunlar aşağılık şeyler ya.
Evet doğru, haklısınız.
Yani atasözü mü olur? Öyle atasözü yerin dibine bassın.
Evet. Bir de şöyle var, bu boşanmalardan sonra bunu da merak ettim. Şimdi konudan, şiddetten falan bahsettik. Korkunç bir kadın cinayetleri olabiliyor. Mesela boşanmayı hazmedemiyor bir erkek ve olay cinayete varabiliyor. Boşanan kadının peşinde yıllarca dolaşabiliyor. Bu hastalıklı bir durum mu?
Ya bu da zaten başlı başına, bu başlı başına psikiyatrik problem.
Yani evet,
Zaten sanki tapusunu alıyor.
evet, evet.
Eşin senin uzantı değil ki.
Hazmedemiyor, yediremiyor kendisini.
O başka bir varlık yani.
Evet.
Ve ya nikah bağıyla bağlanmışsa nikah bağıyla bağında bitmiştir. Onu kendi malın, kendi uzantın, kendi parçan gibi görüp onu yar etmen bu düpedüz psikiyatrik problem, ahlaki bir problem, yasal bir problem.
Evet.
Ya insanın yapamayacağı bir şey ya. Bir canlıya nasıl zarar verebilirsiniz ya? Yani kendi yani.
O zaman hocam ilk video çekmiştik ya sizinle. Hani kimlerle evlenilmemeli? Sanırım bu oraya bağlanıyor. Yani evlilik öncesi dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle ya. Kesinlikle evlilik tapusunu almıyorsun ki ya. Belli şartlarda anlaştığın ve anlaştığın şartlar uyduğun sürece kalabileceğin bir şey yani. O başka bir anne babası, çocuğu, apayrı bir ruh. Senin kimsenin malı falan değil. Ne adam kadının ne kadın adamın malı. Böyle bir şey olamaz yani. Çocuklar da bizim malımız değil.
Evet.
Çocuklar da bizim uzantımız değil. Onlar da ayrı bir ruhu var. Sadece belli bir süre bize emanet edilmiş. Büyüyene kadar bize emanet edilmiş insanlar bunlar. O kadar.
Evet. Son olarak hocam boşanma durumunda mesela size gelen bir şey ne tavsiye edersiniz? Yani ne dersiniz? Evlilik kurumunu boşanmaya vardıracak noktada iki taraf ne yapmalı?
Şöyle efendim, yani evliliği kurtarma çabanız çocukların ruh sağlığını, evliliği kurtarma çabanızı çocuklarınızın ruh sağlığına feda edemezsiniz. Böyle bir lüksünüz yok. Çocuklar size emanet. Efendim ne olursa olsun boşanacağım saçma olduğu gibi mutlaka boşanmayacağım da ondan daha fazla bir saçmalık. Yani evliliği kurtarma çabalarına saygı duyarım. Ama boşanılması gereken bir evliliği kurtarma çabasını da anlamak mümkün değil yani. Böyle bir hakkınız da yok. Böyle bir yetkiniz de yok çocuğunuz varsa. Hadi çocuğunuz yoksa kendiniz katlandınız, kendi tercihiniz. Yani sürdürülemez bir evliliğin bitmesi başarısızlık değildir. Sürdürülemez bir evlilikten kurtulmak kendi varoluşunu koruma zaferidir aslında. Her insan ayrı var olur. Her insan dünyaya yalnız gelir ve çıplak gelir. Dünyadan yalnız gider, kefenle gider. Hesabını varsa Tanrı'ya ayrı verir. Yani bu inancınıza göre. Varsa başka türlü, yoksa başka türlü. Ama bu dünyaya yalnız geldiğimiz gibi yalnız gideceğiz. İnanıyorsak yalnız hesap vereceğiz. Burada giderken onun kendi malın, kendi uzantın, onun çocuklarınızı kendi malın, kendi uzantın. Böyle bir şey yok. Herkesin bağımsız bir ruhu var. Çocuğunuz belli bir süre size emaneten verilmiş, bakımı görüm için size verilmiş bir emanet. Bir lütuf bir yönüyle veya bir yönüyle emanet. Bizim kültürümüzde eskiden vardır, bir yaşlı teyze vardı, ondan öğrenmiştim ben. Kaç çocuğunuz var dedim, ben de 3 emanet var dedi. Niye o kelimeyi kullandınız dedim. Çocuk bize emanet gibi biz bebek bile yapamayız dedi yani. Bunlar bize emanet dedi. Bir yaşlı teyzeden öğrenmiştim. Onun için hani bir mesela ihanet meselesi, pek ona girmedik.
Evet, doğru.
Tekrarlayan ihanet, Ben bunu deyince tek defaya cevaz mı veriyorsun anlamı çıkarılmasın. Tekrarlayan ihanet kabul edilemez. Bu da ihanetin niteliği de önemli. Kimisi bir yerde yazıştım diyor. Bu bir şey değildir. İlla fiziksel temas şarttır. Vay efendim fiziksel teması belli bir noktayı aşması şarttır filan gibi şeyler söyleniyor. Vallahi bu tabii muhatabınızın kabulüne bağlı ama yoldan çıktığınızda zaten bir adım öteye gitmek çok zor değildir yani. Boş boş bir insan internette dolaşıp öyle aranıyorsa birini bulur zaten. Yani aramaya tepki koymak lazım. Onu yapan bir ötesinde getirir.
Evet.
Hani burada tekrarlayan ihanet kelimesinin altını çiziyorum. İnsanlar hata yapabilirler. Bir kere tamam. Ama bir kereyi herkese duyurmak lazım. Herkese duyurmak. İlk dayağı herkese duyurmak lazım. İlk dayağı duyurdun, duyurmadınız ikincisi gelir. İlk aldatmayı duyurmadınız, yeterli tepkiyi koymadınız. Ben bu mesleği biliyorsam ikincisi gelir. Dünyayı ayağa kaldırırsınız. Belki ondan sonra şartlar işinize geliyorsa, kolayınıza geliyorsa belki bir kere affetmeyi deneyebilirsiniz ama ikincisi olmaz. Yani burada da bir sınır var. Yani bütün kaynaklarda tekrarlanan ihanet den bahsedilir. Böyle tekrar kısmında ilkinde yeterince tepki göstermek kaydıyla belki derim ama ikincisi olmaz.
Evet.
Yolunu ayırmak gerekir ya da size kalmış.
Razı olmak gerekir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet.
Zaten buna razı olmamak için evlilikten önce yapılması gereken şeylerden birisi herkes kendi ayaklarında üzerinde duracak kadar kendine özgüvenli olmalı. Ayakta durabilecek kadar maddi imkanlı olmalı, mesleği olmalı. Böyle olursa düzgün bir evlilik gidiyor. Birisinin tamamen diğerine yamandığı, yarandığı, onun merhametiyle, lütfuyla ayakta kaldığı, kalabildiği bir evlilikte diğerinin vicdanına emanet edilemez yani. Ya insanlığına emanet edilemez.
Evet.
O insanla, insan onun nefisperest bir varlıktır, nefsi vardır. Dürtüleri vardır, idi vardır. Kendine tamamen bir eş yerine diyorsun ki ben sana fitim. Sen benim her şeyimsin. Sensiz ben bir hiçim. Sana dayanarak davranışlarını dile olarak ifade etmese bile sana dayanarak ancak hayatta kalabilirim. Sen benim her şeyimsin dediği anda zaten karşı tarafa aldatma izni vermiştir.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Bütün ipleri teslim etmiş oluyorsunuz. Ondan sonra
Valla mesleki tecrübem bunu böyle söyledi. Bunu sert bulanlar olabilir.
evet.
Olabilir. Ben de böyle diyorum. Yani mesleki tecrübem kaynaklı diyorum. Herkes ayaklarının üzerinde duracak.
Evet.
Herkes bir evliliği sağlam sürdürmek istiyorsanız posta kayacak kadar güçlü olmalısınız. Hani derler ya, güçlü ordunuz olursa barış içinde yaşarsınız diye. Zayıf ordunuz olunca diğer devlet gelir girer. Orduyu savaşmak için değil, barışı uzun süre tutmak için ayakta tut. Ordu besler devletler.
Siz de her zaman posta koyabilecek kadar güçlü olduğunuzda mutlu ve huzurlu bir evliliğiniz olur. Bir tarafın bastırdığı, diğer tarafın ezik olduğu bir evlilik sürmüyor. Sürse de öylesine sürüyor. Öyle diyeyim artık.
Evet. Teşekkür ederiz hocam bu bilgilendirici yayın için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim. İyi günler.